Kıymetli izleyiciler, Marmaraereğlisi İlçe Müftülüğü olarak hazırlamış olduğumuz İnsan ve İslam adlı programa hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konuğu Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Keskin hocamız. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Değerli hocam, e, bugünkü programımızın e, ilk programımız, ilk programımız olması hasebiyle e, biz de konumuzu Yüce Kitabımızın ilk suresi olan Fatiha suresi olarak belirledik. Bunu uygun olacağını düşündük. İnşallah bugünkü konumuz Fatiha suresi olacak. Değerli hocam, baktığımızda Fatiha suresi Yüce Kitabımızın ilk suresi. Ee, yine e, önem açısından e, Fatiha suresini namazlarımızın tüm rekatlarında okuruz. E, sıklıkla dua olarak başvururuz. E, benim sormak istediğim, e, Fatiha suresi e, neden bu kadar önemlidir hocam? Önemli kılan, Fatiha suresini önemli kılan sebepler, etkenler nelerdir? Diyerek inşallah programımıza başlayalım.
Evet, ben de teşekkür ediyorum e, bana bu imkanı verdiğiniz için. E, Tekirdağ Marmaraereğlisi e, Müftülüğüne e, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet, sağ olsunlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Fatiha Suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk e, suresi. E, Fatiha'nın manası, e, Fatiha bir giriş anlamına geliyor. E, açar, açmak manası var. Yani bir anlamda e, Kur'an'a giriş, Kur'an'ın anahtarı.
Evet.
Anahtarla e, hani bir evin e, içine girebilmek için kapının anahtarıyla açılır, içine girilir.
Evet.
Yani böyle e, girişte de e, Kur'an'ın e, özü e, e, bildirilir, belirtilir. Yani Fatiha demek Kur'an'ın özeti demek, Kur'an'ın özü demek. E, çünkü Fatiha'da e, en önemli konular dediğimiz e, E, itikadi konular, e, ibadet e, konuları e, ele alınmıştır ve ahlak konuları ele alınmıştır. E, bir de Fatiha e, ibadetin özü olan e, duadan ibarettir. E, biz e, Fatiha'da e, e, aslında Cenab-ı Hakk'a sürekli yakarırız, dua ederiz. Yani günde e, en az kırk defa e, farz namazlarda ve sünnet namazlarında e, diyelim okuruz. Yani bir mümin e, günde kırk rekat namaz kılıyor.
Evet.
Asgari nafileler hariç. Nafilelerle beraber daha fazladır. Ve günde en az kırk defa Fatiha okuyor. Ee, tabii çok çok önemli e, olduğu için e, bu şekilde ibadet ediyoruz. Önemi de öncelikli olarak duadan kaynaklanıyor. Biz Fatiha'da Cenab-ı Hak'tan talepte bulunuyoruz. Yani e, sırat-ı müstakim üzere kalmayı e, Cenab-ı Hak'tan talep ediyoruz. İhdina sırat-ı müstakim e, diyoruz. E, duamızın sonunda Ya Rabbi bizi dosdoğru yoldan ayırma diyoruz. Zaten esas mesaj da oradadır. Yani e, bir giriş var. Yani Fatiha'nın başlangıcında Cenab-ı Hakk'ı överek başlıyoruz.
Evet. Hamd ediyoruz değil mi hocam?
E, Cenab-ı Hakk'ı teşekkür ederek başlıyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu sonsuz nimetleri göz önünde bulundurarak önce Cenab-ı Hakk'a şükranlarımızı arz ediyoruz. Bize ibadet imkanı verdiği için, iman imkanı verdiği için, iman üzere olduğumuz için ve ibadet etme lütfunda bize bulunduğu için ve bize sonsuz nimetler, e, hakikaten nimetler sonsuz, yani saymakla bitirme imkanımız yok. Yani e, hangi bir nimet sayabiliriz ki? Tüm bunlar hep Allah'ın bize bir lütfu ve biz Cenab-ı Hakk'a e, öncelikle teşekkür ederek, yani Ya Rabbi e, senin e, sayısız nimetlerine teşekkür ediyorum. Ben senden, ben senden razıyım. E, sana şükranlarımı sunuyorum. E, bütün <clears throat> bu nimetler hep senin. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetler aynı zamanda itiraf ediyoruz.
Evet.
Bize ait hiçbir şey yok. Bütün bu lütuflar, bu güzellikler sana ait. Sana çok teşekkür ediyoruz diyoruz. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın isimlerini, Esma-ı Hüsna nadediğimiz, Efendim <clears throat> e, Rahman, Rahim, Maliki Yevmiddin ve ondan sonra da e, kulluğun özü olan e, tevhid e, mesajı vardır Fatiha'da.
Ha.
Yani sadece sana kulluk ederiz, ediyoruz. E, ve orada da İyyâke na'budu derken tabi e, bir şey de var. Yani bir cemaat olarak, müminler cemaati olarak, efendim e, bir ümmet olarak, yani tek başına değiliz.
Evet.
E, yani tüm canlılar e, Allah'ı zikrediyor, Allah'a ibadet ediyorlar ama insan olarak biz de Allah'a kulluk ediyoruz. Yani Allah'ın dışında bir ilah tanımadığımızı, tek ilahın Allah olduğunu, çünkü Kur'an'ın nazil olduğu dönemde e, Allah'ın dışında insanlar farklı ilahlara kulluk ediyorlardı. Yani e, biz burada itiraf ediyoruz. Rabbim, ey Rabbim, biz kulluğumuzu sadece sana yapıyoruz. İlah olarak sadece seni tanıyoruz. E, e, onu ilk, ilk şey yapıyoruz. Ondan sonra ve yardımımızı da sadece senden istiyoruz.
Evet.
Hemen akabinde de ne diyoruz? Bize dosdoğru yolu e, göster. Yani dosdoğru yol üzere ayaklarımızı e, sabit kıl diyoruz. Bizi bu e, yoldan da ayırma diyoruz. Yani e, gadap ettiklerini, e, efendim yoluna değil de nimet verdiklerinin, e, nimet verdiğin kimselerin yolu üzere olmayı bizlere lütfet.
Hmm.
Nimet verdiği kimseler peygamberlerdir başta. Bundan sonra <clears throat> tüm peygamberler, e, tüm sahabeler, efendim yani tüm salihler, yani bütün bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği kimselerdir. E, zaten e, bu husus e, Kur'an'ın başka ayetlerinde de e, açıklanmıştır.
Yani onlarla olmayı nasip ediyoruz değil mi hocam?
Yani onlar, onlar, onların bulundukları e, yol üzere olmayı, mesela peygamberlerin yolu, değil mi? Peygamberlerin yolu hak yolu. Yani e, hakikat yolu. E, sapmışların e, yolu değil, peygamberlerin yolu. Sapmışların yolu derken Allah'ın gazap ettiği kimseler var.
Evet.
Yoldan çıkmış, hak, hak yoldan çıkmış, sapıtmış kimseler var. Onların yoluna değil, senin kendilerinin lütufta bulunduğu, nimet verdiği, buradaki nimetten maksat özellikle manevi nimettir yani. O da iman nimetidir, doğru yol nimetidir. Yani
Sonu Allah'a varan yol değil mi hocam?
Allah'a varan yol, evet, evet.
Yani Fatiha suresinin en e, önemli şeyi, yönü e, kulluğun özü olan duadan ibaret olması.
Evet.
Yani bir mümin her zaman Allah'a dua etmelidir. Yani e, duanın adabı da Fatiha suresinde aslında e, belirtilmektedir. Çünkü Allah'ı överek başlıyoruz.
Evet.
Yani e, talep ettiğimiz merci yer diyoruz ki Ya Rabbi sana e, çok teşekkür ediyoruz. Çünkü şimdiye kadar e, sonsuz nimetleri verdin ve vermeye devam ediyorsun. E, ondan sonra da yine talepte bulunuyoruz. Yani Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab diyor. Yani bütün bunları, bu lütufları veren sensin. Hidayeti de veren sensin. Ne olur beni hidayetten ayırma, ayağımızı kaydırma. Rabbena la tuzigh kulubena, kalplerimizi kaydırma diyoruz. Yani çünkü insanın her an kayma durumu söz konusu. Yani e, günahların e, efendim içerisinde kalan insanın, efendim isyanların, sapık fikirlerin, düşüncelerin e, içerisinde kalan insanın doğru yolda kalması o kadar da kolay değil. Onu ancak Allah'ın lütfuyla, e, e, Allah'ın yardımıyla ancak hidayet üzere kalabiliriz yani.
Evet.
Allah lütfederse, Allah yardım ederse, o da Cenab-ı Hak bizim gidişatımıza göre bize bu hususta hidayette bulunuyor.
Evet. Hocam e, biraz önce de kısaca ifade ettiniz. E, ilk önce e, Fatiha suresi hamd ile başlıyor. Allah'ın hamdın Allah'a mahsus oluşuyla başlıyor. Daha sonra Rabbimiz e, kendi sıfatlarını, isimlerini bizlere tanıtıyor. Daha sonra ise e, dördüncü ayette İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in derken e, e, çoğumuzun da belki merak ettiği bir husus var hocam. Neden e, Rabbimiz bizden e, bireysel olarak değil de toplumsal olarak buradaki işte çoğul sigasının, yani neden e'budu değil de ne'budu, burada bir incelik olsa gerek değil mi hocam?
Evet.
Rabbimiz neden e, toplu olarak e, kendisine e, yalvarmamızı, kendisine kendisine istekte bulunmamızı istiyor? Buradaki inceliği de e, bizlere aktarabilir misiniz?
Onu aslında biraz önce de e, belirttim. Oradaki incelik şudur. Yani e, biz e, kainatta yalnız değiliz.
Yani Cenab-ı Hakk'ın kulları, bütün kulları Allah'ı zikrediyor, Allah'ı tesbih ediyor. Yani biz de onlarla beraber o tesbihin içerisinde yer alıyoruz.
Evet.
Ve diyoruz ki Rabbim biz senin kulların olarak bir şey içerisinde birlikte seni zikrediyoruz.
Yani bunlar e, bunun içerisinde melekler dahil değil mi hocam?
Tabii yani burada şeye işaret var. Yani e, birlikte insanlar zaten hep birlikte yaşıyorlar. E, cemaati işaret var.
Evet hocam.
Yani mesela işte namazları biz e, cemaatle e, kılıyoruz. Cuma e, bir araya geliyoruz. Yani Müslümanların efendim sosyal sorunları var, problemleri var. Bunlar için e, öyle değil mi? Bir cemaatiz. Şimdi biz Cuma günü İmam e, Efendi namaz kıldırırken bunu okuduğu zaman yani zaten belli, yani biz cemaat olarak efendim grup olarak, gruptan kastımız yani böyle bir topluluk olarak, İslam topluluğu, Müslümanlar topluluğu olarak e, senden böyle bir talepte bulunuyoruz. Yani e, e, ne talebinde bulunuyoruz? Biz toplu olarak sana e, kulluğumuzu e, sadece sana şey yapıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yani e, biz e, sadece sana kulluğumuzu e, yapıyoruz. Senin dışında e, başka e, ilahlara biz kulluk yapmıyoruz.
Evet.
Gibi bir mana var burada yani.
Anladım. Hocam e, Kur'an-ı Kerim'in e, Fatiha Suresi isminin yanında e, işte Ümmül Kur'an, e, e, Es-Seb'ül Mesani, El Esas, El Şifa gibi isimlerle isimlendirdiğini görüyoruz. E, bu konuda da biraz e, bizlere e, bilgi verebilir misiniz?
E, şöyle tabi her bir ismin e, bir özelliği var. Yani Fatiha'yla da bir irtibatı var. Yani bu konuda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde geçen ifadeler var. Yani işte Es-Seb'ul Methani mesela tekrarlanan yedi.
Ondan yedi ay.
Yani yedi ayet olduğundan dolayı e, öyle denilmiş. Hadiste geçiyor bu ifade bizzat. Yani yedi ayet Besmele ile beraber. Tabi bazı e, farklı e, görüşler de var. Bazıları Besmele'yi Fatiha'dan ayrı olarak e, kabul ediyorlar. Ayet olarak kabul etmiyorlar ama genel e, alimlerin e, çoğunluğunun görüşü Besmele'de Fatiha'dan bir ayettir. E, Dolayısıyla bundan dolayı işte bu mesela tekrarlanan, yani mesela günde kırk defa okumanın e, okunduğundan dolayı tekrarlanmış e, oluyor.
Evet.
Mesela Ümmül e, kitap, kitabın e, anası demek.
Kitap.
Biraz önce de söyledim. Kur'an-ı Kerim'in özetidir. Yani özüdür.
Yani e, Fatiha Suresi e, yüce kitabımızın e, tüm surelerini ihtiva e, edebileceği.
Yani evet. Muhteva itibariyle, muhteva itibariyle şöyle söyleyeyim, tüm surelerini değil, ana konularını. Mesela nedir? Tevhiddir. Biraz önce söyledik. Yani tevhidin e, temelini e, İyyâke na'budu oluşturuyor. İyyâke nesta'in oluşturuyor. Yani tevhid nedir? Allah'ı birlemek, Allah'tan başka ilah tanımamak.
Evet.
Tevhid işte iman konusu, itikat konuları ve önemi e, itibariyle de e, e, bilindiği üzere yani iman olmadan amel olmuyor.
Evet.
Yani en önemli şey tevhid. Yani Kur'an'ın ana konusudur tevhid. Yani deseniz ki Kur'an'ın ana konusu nedir? Tevhiddir Kur'an'ın ana konusu. Ve şirk de reddediliyor burada. Ve tevhid ve şirk Kur'an'ın temel e, konularını oluşturuyor. Şimdi e, bu yönüyle e, biz e, Kur'an'ın özü diyoruz. Ondan sonra mesela yine e, İhdina sırat-ı müstakim derken orada hidayet, e, Cenab-ı Hak'tan hidayet talep ediyoruz. Hidayet dost doğru yol üzere olmak. Yani e, Kur'an'a bağlı olmak, Kur'an üzere yaşamak, hidayet, Allah'ın hidayet etmesi meselesi vardır bilirsiniz. Yani Allah'ın e, doğru yolu göstermesi ve bizim için Kur'an-ı Kerim bir hidayet rehberidir.
Evet.
Yani e, ve Kur'an'a başlarken diyor ki Ya Rabbi biz hidayet üzere e, e, yaşamayı, kalmayı lütfet. Ve Kur'an-ı Kerim'de zaten diğer ayetlerde ifade ediyor. E, Hüden lil muttakin. Yani Kur'an'ın kendisi muttakiler için, müminler için bir rehberdir. Yani e, biz adeta diyoruz ki yani bizi bu rehberden ayırma.
Evet.
Kitabımıza sımsıkı sarılmayı bize lütfeyle gibi Cenab-ı Hak'tan talepte bulunuyoruz. O hidayet etmezse biz doğru yol bulamayız.
Evet.
O doğru yolu göstermezse biz şaşırırız, şaşırır kalırız. Bu açıdan da, bu da itikadi bir meseledir yani. E, zaten e, genel itibariyle e, e, Kur'an'ın özünde ne vardır? İman, ibadet, ahlak vardır.
Evet.
E, bu konuların e, temel itibariyle Fatiha'da, ana konuları Fatiha'da vardır.
Ana konularını.
Yani bir de mesela hamd dediğimiz, e, hamd e, Allah'ı övmek ama hamdın içerisinde teşekkür de var. Yani şükür de var. Yani e, bu hamd konusu çok geniş bir konu.
Yani o kadar geniş ki e, diyelim e, hamdde yani e, Allah e, nimet vermese de Allah'tan razı olmaktır hamdde. Yani hamdde bir e, her türlü e, Allah'ı övmektir. Şükürde ise, teşekkürde ise yani genelde verilen nimet karşısında biz e, nimet verene e, şükranlarımızı arz ederiz. Hamdde ise nimet versin vermesin, her halükarda ben senden razıyım.
Evet.
Yani e, sen benim ilahımsın.
Başımıza e, ne gelirse gelsin, şükürde de, hüzünde de her halükarda Rabbimize hamd etmemiz gerekiyor.
Ya, ne gelirse her halükarda, yani hamdda, hamdda yani e, bela zamanında bile biz başımıza gelen belalar karşısında bile e, yolumuzu, çizgimizi değiştirmiyoruz.
Öyle mi hocam?
Bir anda hani sırtımızı çevirmiyoruz. Her halükarda ben senden razıyım.
Evet.
Bunu, bunu diyoruz. Yani her halükarda tüm güzellikler sendendir diyoruz. Hamd'de bir övgü var.
Hangi durumla karşılaşırsa karşılaşalım.
Elhamdü, elhamdü, her türlü övgü sadece sana aittir.
Evet.
Esasında bunun anlamı şudur. Yani e, insanların yapmış olduğu e, işler bile, güzel işler bile esas itibariyle e, e, yani biz insanı övdüğümüz zaman bile esasında onun sahibini övmüş oluyoruz.
Evet.
Çünkü mesela diyelim bir kişi düşünün, çok kabiliyetli, çok, e, çok hünerli deriz ya.
Evet.
E bu kabiliyet ve hünerin esas sahibi kimdir? Allah'tır. Ona o kabiliyeti kim vermiştir? Allah'tır. Allah vermiştir. Mesela çok güçlü bir e, mimarı düşünün. Mesela Mimar Sinan örneğin. Yani böyle çok güçlü yazarlar düşünün. Yani on, onlara o şeyi e, anlatma kabiliyeti, yeti, yeteneği veren Allah'tır.
Evet. Yetiyi, yeteneği.
Dolayısıyla kimi överseniz övün, esasında Allah'ı övmüş olursunuz.
Evet.
Yani. Çünkü her şeyin sahibi O'dur. Yani e, bütün nimetlerin, bütün güzelliklerin sahibi O'dur yani.
Evet.
Yani, e, yani burada şunu söylemek istiyorum. E, bize ait hiçbir şey yok. Yani kendi elimiz bile bizim değil. Verilen nimetler hep Allah'ın vermiş olduğu nimetler. Yani mesela e, burada bir de Fatiha'da şöyle bir şey de var. Yani e, mülkiyet e, meselesi de var. Yani mülk Allah'ındır.
E, yani her şeyin sahibi odur.
Hani şöyle bir e, söylem vardır hocam.
Evet.
Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi değil mi?
Hani bunu evet, evet.
Yani e, mülkün e, ilk sahibinin Allah olduğunu.
Yani şunu şunu Fatiha'da Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken zaten Cenab-ı Hakk'ın en önemli vasfı bütün alemlerin Rabbi.
Evet.
Her şeyin sahibi. Bak burada bütün alemlerin sahibi. Yani olunca biz bile bize ait değiliz. Bizde olan her şey birer emanettir. Esasında en önemli konular işleniyor burada. Yani mülk Allah'ındır. Bize ait hiçbir şey yoktur. Bütün nimetler, bütün güzellikler Allah'tandır. Yani bizim gördüğümüz bütün güzellikler, mesela işte sağlık güzelliği, ne bileyim iman güzelliği, ne kadar güzellik sayabilirsek, ne kadar nimet sayabilirsek bize ait değildir, Allah bize lütfetmiştir.
Evet.
Biz bunu itiraf ediyoruz yani. Yani ve daha sonra yine ondan talepte bulunuyoruz. Ya bu güzellikleri itiraf ediyoruz. Mesela şöyle düşünün, yani mesela diyelim birisi size bir iyilik yapsa, aslında ahlak dedik, vefayı öğretiyor bu. Fatiha suresi bize vefayı öğretiyor. Yani mesela size bir iyilik yapsa, çok büyük bir iyilik. Mesela sizin örneğin canınızı kurtarsa, Allah göstermesin yani, hani bir denize düşmüşsünüz, o anda sizi boğulmaktan kurtarıyor. Ve o adama ömür, bir ömür boyu minnet eder misiniz?
Kesinlikle öyle.
Edersiniz. Çünkü o sizi kurtarmasa belki de genç yaşta bu dünyadan ayrılacaktınız.
Evet.
Cenab-ı Hak her an onu bize bahşediyor, lütfediyor. Her an. Yani gece uyuyoruz. Sabaha eğer o lütf izin vermese uyanamayız.
Evet.
Öyle değil mi? Her an lütufta bulunuyor. Sonsuz lütufları var yani.
Sürekli ikram halinde bize.
Ve işte tabii bu şu da hoş değil. Yani o kadar lütufta bulunan birisine mesela eğer isyan ediyorsak, haşa Allah'ın e, yasakladığı şeyler yapıyorsak e, elbette Cenab-ı Hakk'ı üzmüş oluyoruz.
Evet.
Mesela Cenab-ı Hak bize bir şey bahşediyor, bağışlıyor. Ondan sonra biz onun dediğinin aksini yapıyorsak yani Cenab-ı Hakk'ı gazabına çekecek işler yapmış oluyoruz. Ve ondan sonra
Son ayette ifade edilen e, gadap yoluna düşmemek lazım o zaman hocam.
tabii sapıtanlar yoluna düşmemek lazım. Yani Cenab-ı Hak e, diyoruz ki sen bize e, sonsuz nimetler bahşediyorsun. Bizi hidayetten ayırma. En büyük lütuf hidayettir. Bak, o da büyük bir nimettir. En büyük nimet hidayet nimetidir.